Arkadaşlar merhaba. Bugünkü eğitim konumuzda Fanuc kontrol ünitesinde yeni program açma, program çağırma, program silme, program kopyalama ve program aktarma konularını işleyeceğiz. İlk önce yeni bir program sayfasını nasıl açıyoruz arkadaşlar? Mod anahtarımız edit konumunda. Program sayfası ana sayfaya gelmiş olmamız gerekiyor. Yani folder'da olmayacağız. Ana program sayfasında olacağız. Sırasıyla O 0003 insert EOB insert. Şunu yapamıyoruz. O 0002 EOB insert dediğimizde bakın format error diyor. Bu şekilde değil. Yeni program sayfası açarken end of block, yani EOB'u yazmıyoruz. Insert, daha sonra bloğu kapatıp insert diyoruz. Yeni bir program sayfasını açmış olduk. Var olan başka bir programı nasıl çağırıyoruz? Bakalım kütüphanemizde neler var? Bir numaralı programımız var. Üzerine geldim. Operatör, main program, et işaretini onun üzerine attı. Program sayfasına bastığım anda var olan, kayıtlı olan bir programı çağırmış olduk arkadaşlar. Program silme konusunu birazdan işleyelim. Var olan bir programı başka bir programın içerisine kopyalama yapmamız için kursörü veya imleci kopyalamaya başlayacağımız yerin başına getiriyoruz. Operatör, select, yön tuşlarıyla kopyalanacak kısmı işaretlemiş oluyoruz. Copy, Başka bir programın içerisine gönderip yapıştıralım. O0005 insert EO insert. Select'in yanında paste var. Paste'a bastığım anda programı kopyalamış olduğum kısımları başka bir programın içerisine kopyalamış olduk arkadaşlar. Program silme, folder, bunun üzerine geldiğimde silinecek programın üzerine geliyorum. OPRT, delete, sil, emin misin, onayla. Hafızadaki bir programı silmiş olduk arkadaşlar. Şimdi <clears throat> program aktarımını anlatmaya çalışayım. İlk önce tezgahtan karta gönderelim USB'ye. Daha sonra USB'den tezgahın hafızasına gönderelim. Bunun için yapmamız gereken, folder sayfasına geliyoruz. Programlarımı görüyorum. OPRT, sağ ok, ekranın altından sağ ok, F output, Pget, Pset, aynı numarayla göndereceksem programı Exec'e basıyorum. Farklı bir numarayla USB'ye göndermek için O0006 Fset Exec, programım gitmiş oldu. Bir kontrol edelim. Gitti mi gitmedi mi? Tekrar folder, OPRT, Device Change, USB mem 6 numara olarak buraya gelmiş oldu. Şimdi 6 numarayı tezgahın içerisine 10 numara olarak gönderelim. Şu anda USB memory'nin içerisindeyim. Göndereceğim programın üzerine geldim. Sağ ok ekranın altından F input, Fget, Fset, O0010, Pset, Exec 10 numara olarak geldi. Kontrol edelim arkadaşlar. 10 numara olarak programı burada görmüş oldum. Burada işiniz bittikten sonra ister CF kart, ister USB memory'yi buradan çıkartabilmeniz için operatör sağ ok, sağ ok, Folder, operatör, device change, CNC memory'e dönmeniz gerekiyor. Aksi takdirde USB'nize veya CF kartınıza arıza vermiş olursunuz arkadaşlar. Şu anda donanımı güvenli bir şekilde kaldırdım. Bugünkü eğitimimizde Fanuc kontrol ünitesinde yeni program açma, program çağırma, program silme, program kopyalama ve program aktarma konularını işledik. Başka bir eğitim günlerinde buluşmak üzere, hoşça kalın.